Bir beden eğitimi öğretmeni farklı uzunluktaki 3 tane atık plastik borusunu kullanarak bir engel atlama parkuru yapmak istemektedir. Bunun için birinci plastik su borusunun 3'te birini, ikincisinin 5'te birini, üçüncüsünün 5'te 3'ünü kestiğinde geriye uzunlukları birer metre olan 3 tane plastik su borusu kalıyor. Daha sonra kalan boruları uç uca getirerek aşağıdaki engel atlama parkurunu yapıyor. Buna göre bu 3 plastik su borusunun başlangıçtaki uzunlukları toplamı kaç metredir? Bakın arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var. Ben her bir plastik borusunu aşağıya çizmek istiyorum. Bakın. Birinci plastik borusu bu olsun. Tamam mı? Diyor ki bunun 3'te birini kesmiş. Bakın normalde bunu 3 parça gibi düşüneyim bu plastik borusunu. Şuradan birini kesince 1 metre kalıyormuş. Birini kesip atınca 1 metre kalıyormuş. 1 metreyin de her bir parçası o zaman yarım metre değil midir? Yarım metreyi nasıl ifade ederim? 0,5, 0,5. O zaman kestiğim parça da 0,5'ti. Hani 3'te birini almışım ya. Eş 3 parçadan birini atmışım. Toplamda o zaman 3 tane buçuk ne yapar? Hani 3 tane 50 kuruş gibi düşünün. 1,5 değil mi? 1,5. Şimdi diğerini yapıyorum. Bakın ikinci plastik su borusunu yapıyorum. Şöyle. Kaçta kaçını almış? Bakın 5'te birini. Normalde bu 5 parçadan oluşuyormuş. 1, 2, 3, 4, 5 parçadan oluşuyormuş. Birini kesince 1 metre kalmış. Demek ki her biri hani 1 lirayı 4'e bölün 25 kuruş eder değil mi? Her biri 0,25. Her biri 0,25, 0,25, 0,25. Peki 5. 0,25'i ekleyince 1,25 yapmaz mı? Evet. 1,25. Bunun uzunluğu normalde kesmeden önce 1,25'miş. Şimdi diğerini yapıyorum. Bakın yine 5 eş parçaya ayırmış bu çubuğu. 5 eş parçadan 3'ünü kesince geriye 1 metre kalmış. 1 metrenin bakın iki parça 1 metre yapıyorsa her biri yarım metredir. Her biri yarım metredir. O zaman burada 5 tane yarım metre vardı. Değil mi? 5 tane yarım metre ne yapar? 2,5 metre yapar. Hani 5 tane 50 kuruş gibi düşünün. 2,5 lira yapar gibi düşünün. Hani metre hesabına vurun bunu 2,5 lira, 2,5 metre yapıyor. Evet, su borusunun başlangıçtaki uzunluğu toplam kaç metredir diyor. 2,5, 1,5 daha 4, 1,25 daha 5,25. Cevabım Ceyhan olur.